Binbaşı Özçelik. Kahraman Mehmetçiğimizin emniyetini almak maksadıyla üst bölgemizin girişinde uygun kalınlıkta betondan ve kurşun geçirmez camdan imal edilmiş monoblok nöbet kulübesini görmekteyiz. Üst bölgemiz 24 saat esasına göre gündüz ve gece gözetleme cihazları ayrıca insansız hava araçlarıyla izlenmektedir. Üst bölgemizin girişi ve çevresi çeşitli ebat ve boyutlarda beton T duvarlarla çevrilmiştir. Beton T duvarlar üst bölgemizin emniyetini almak ayrıca bombalı araç saldırılarını engellemek maksadıyla kullanılmaktadır. Şimdi müsaadenizle üst bölgemizin içerisine doğru intikal ediyoruz. Buyurun. Üst bölgemizde birinci kademe emniyet sisteminin geçilmesine mütakip artık araç park yeri olarak adlandırılan bölüme girmiş bulunuyoruz. Hemen arkamda herhangi bir harç malzemesi kullanılmadan birbirine geçmeli beton bloklardan üretilmiş ve camları kurşun geçirmez iki katlı Lego kule adı verilen beton mevzi bulunmaktadır.